Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Honda CBR'a ön camına siyah folyo çekeceğim arkadaşlar. Bunun için herhangi bir araç tamir aksesuarları satan bir yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı gayet uygun. Ben 5 liraya aldım. 1 metreye 50 santim aldım. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun için ölçümüzden biraz daha fazla kesip, yani göz kararı bile elinizle koyup kesebilirsiniz. Bir ısıtıcı olmanız yeterli. Herhangi bir saç kurutma makinesi ama ısıyı iyi veren, uzun süre ısı verebilen olursa iyi olur. Bunun için sadece bu yeterli. Ben bir de telefon bataryası kullanıyorum. Ovalli olduğu için bunu yaptığım zaman herhangi buna zarar vermeyecek veya kesme yapmayacak. Şimdi arkadaşlar yapım aşamasına geçelim. Isıtalım biraz. Biraz ısıtalım ki rahat. Bunu uzaktan böyle biraz görmesin. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ön camımızı siyah olarak kaplattım arkadaşlar. Fakat bunu Altunik'te yaptırdım arkadaşlar. Çünkü biraz bombeli olduğu için onun için biraz ısı şeyim yetmedi. Onun için mecbur olarak gitmek zorunda kaldım. Ama gayet çok hoş duruyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunun çok siyah, daha siyah olacağını, daha güzel durduğunu söylüyor. Fakat şöyle bir durum var. Ben gece kullanacağım için bu sefer ışık hiçbir şekilde önümü o kadar fazla aydınlatmayacağını söyledi. Mantıken de evet, bana da öyle geldi. Onun için bu şekilde yaptım ama bu şekilde de iki ön farım çok çok daha şekil, daha güzel durdu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Filmim de güzel oldu arkadaşlar. Mat. Gördüğünüz üzere. Ayrıca çizik mizik olsa bile ısıtıp söküp bir daha yeniden yapabiliyorsunuz. Belki sinyalleri de yapabilirim. Öyle bir düşüncem de var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın veya başka bir gün arkadaşlar 5 TL'lik direkt USB girişli telefon şarjı, herhangi bir ya da kaskı kameranızı şarj edebilir. USB girişli 5 voltluk bir şarj girişi nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Çok basit. Diğer videolarda görüşmek üzere.